Şimdi Mortis'le buradaki görevi yapıyoruz. Ay arkadaşlar pardon. Ay nereye gittik? Arkadaşlar buradaki görevi yapıyoruz. Dört maç kazanacağız. İlk önce burada oynayalım. Başlıyor arkadaşlar. Bakalım ne yapabileceğiz. Kaç. Şu içinden geçeyim. Tamam, en azından iyileştik. Tamam. Evet arkadaşlar. Hadi. İşte bu ya, işte bu ya. Aferin ya. Bruno Pro. Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sakın sakın sakın. Öldük ya. Demen Jews bizi öldürdü arkadaşlar. Devam ediyoruz. Doğduk. Haşırt, haşırt, haşırt. Tamam bekleyin. Koşalım, koşalım, koşalım. Hayır abi ya. Ne yapıyorsunuz ya? Şöyle. Çiu. Aduket. Kaç. Hayır. Bu artistleşti. Mal mısın ya? Demen Jews gol attı. Ama abi da mal bu ya. Bak sakın. Aferin. Hops. Hops. Hayır. Öldük. Atıyor, hadi diyor, hadi diyor. Koştuk. Koştuk. Hadi. İşte bu. Artistlikle gol soktu ama yine de girdi. Evet arkadaşlar, son üç tane kaldı. Devam ediyoruz. Oh, tamam. Arkadaşlar bu arada iki gün sonra burada iki gün on altı saat sonra bir tane video çekeceğim. Çok güzel bir video olacak. Onu izlemeyi kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar hemen ben de üç kupa alalım bir. Hemen. Hocam oraya geçeriz. Nasıl bir ses? Tamam arkadaşlar yapıştır yapıştır yapıştır. Hayır. Uy, çok pis vurdu ve gol giriyor. <laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen şuraya atayım iyileşmeyi. Dal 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 dal. Bekliyoruz arkadaşlar. Hemen de burada biraz iyileşeyim.
Hayır. Hayır, sakın sakın sakın. Hop, nereye geldim bebeğim? Ultiye çakacak. Kimseye değmeyecek. Sonra gol girmeyecek. İyileş iyileş iyileş. Hadi Pep, sen de güzel git. No. Hayır. Hadi Bobby. Hayır nene, hadi hadi hadi. Şuraya ulti atayım. Buz. Gel. Hayır. Hayır. Git buradan. Tamam. Top nerede göremedim ki ya. Tamam, devam devam devam. Gel buraya. Tamam, top bende. Al. Hayır. Hadi Pep. Çiu. Gol mü arkadaşlar? Dilmiş kalenin dibinde durdu. Kaybettik ya. Of ya arkadaşlar ya. Kesin kaybettik artık. Bitti. Eksi aldık. Ya da belki kazanabiliriz. Belki belki belki. Devam devam ediyoruz. Bak bu Bibi çok kötü. Hep dalıyor. Top bana geçsin. Kendi kaleme gola sokacağım ben artık ya. Bana geçebilirse tabii. Geçmiyor ki bana. Ya kaybettik. Arkadaşlar zaten on saniyede gol sokamayacağımıza göre herhalde. Kendi kalemizi sokarım ben. Bitti. Eksi iki aldık arkadaşlar. Boş verin şunu ya. Bir de oynayalım ya. Arkadaşlar. Hadi görev yapmayalım. Kupa kasalım biraz. Şunu alayım ben. Maç, maça gireyim. En sevdiğim harita bu. Her yer kapalı. Çok iyi. Ha, seviniriz. Şöyle vurayım. Zıplayayım. Alayım. Dalmayın dalmayın. Abi çok kötüsünüz. Aa, aferin. Çok iyi. Ben bu haritayı o yüzden çok seviyorum. Herkes istediğini yapıyor. Ya açtın haritayı, git ya. Sevmiyorum ben haritayı. Okey okey guys. Hadi hadi. Tamam. Rock and roll. Pew, aduket. Tamam. İyi şu an.
Hayır. Saldır saldır saldır. Şöyle atayım. Tamam. Bir kişi daha aldım. beş yıldızım var. Çok iyi. Lan. Lan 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 lan. Kaç. on yedi canım var arkadaşlar. Dünya rekoru. Şöyle ulti atayım. Kime gelirse. on yedi canım var arkadaşlar hala. Tamam. Yükseliyor. Aduket. Tamam. Ben oyunun prosuyum ya. Sakın. Sakın bana, bana vurmayın. Şöyle. Hayır. otuz üç. Sakın ölmeyin beyler. Hadi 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 biraz daha biraz daha. İyileş iyileş. Üzgünüm. Belki. Gel. Gel. Şöyle kenarda. Şöyle yapıştıracağım. Tamam kazandık. Kesin kazandık artık ya. İyi. Tamam devam. Çok iyiydi. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bir de iki bin yapınca buna sekiz yüz kolta. Rosya sekiz yüz vereceğiz. Bir de Bull'a sekiz yüz vereceğiz. Arkadaşlar isterseniz yorumlara yazın. Bir sonraki videoda hangisini Bull ya da Bull Colt ya da Rosa'yı yükseltelim isterseniz. İstediğinizi yükseltiriz. Biraz birbiriyle oynayalım. Devam başlıyoruz arkadaşlar. Karşımda ne var? Bir sonrakinde ne alacağım ben? Ben daha iyi. Şu kenardan geleceğim. Oo, gelme gelme gelme. Hayır. Şu karşıma bir biri çıksın. Abi bu ne ya? Çok pisler. Baksanıza. Çok iyi dalıyorlar. Şöyle. İki. Tamam. Hop gelme ya. Kaç kişi öldürdü ya? Devam. Bu şey de çok kötü. Hop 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 hop. Ultim de var. Bak ultimi şekilli şüküllü atacağım ben. Tamam şöyle. O birisine değdi. Lan git. Lan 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 lan. Abi nani ya. yirmi üç on iki ya kaybettik. Eksi beş alacağız. Eksi altı alacağız ya. Devam. Hop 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 hop.
Nasıl bir şey ya? Gel buraya lan. Abi imkansız ya. Gel buraya ya. Kaybettik zaten. Oh my god. Herkese vurduk. Omega. Abi. Tamam. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi şu an. Abi şunu alın şuradan. Hayır. Ya aradaki fark yirmi ya. Kaybettik arkadaşlar. Öf ya. Arkadaşlar en güzel karakter bu. Yıl şeyde neydi bunun adı ya? Bu arada da oynamak isterseniz illa bunu seçeceksiniz. Çok iyi bir karakter bu. İzleyin bakın. Kazanacağız kesinlikle. Şöyle. Bak arkadaşlar. Gördün mü, bir kişi öldürdüm ben. Çok iyi bir karakter. Ve benim dolduğum dolmak üzere. Doldu, yapıştırdım. Bir kişi alamadık ama şimdi alacağız. Öldük. Ama kesin kazanacağız. Yani çok iyi bir karakter bu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle. Şöyle. Gel. Gel lan buraya. Hadi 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 hadi. Bekleme yok, bekleme yok, hadi. Hayır. Hadi. Abi bu ne ya? Bir ulti bile değmez mi insana ya? Sinirlendim. Hayır. Kim aldı lan şimdi? Tamam devam ediyoruz. Her an biri çıkabilir. Her an. O yüzden birazcık korkarak gidelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Geçtiler bizi. Ama biz onları geçtik. Şimdi biz onları tekrar bizi geçecekler. Gördüm. Hadi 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 hadi. Abi bu ne ya? Nasıl bir oynayış? Hop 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 hop. Yine bizi geçtiler. Biz yine onları geçeceğiz. Hep böyle işte. <laughs> Ama kesinlikle kazanacağız. Tamam devam ediyoruz. Şöyle. Hadi. İşte bu. Lan bir ulti dolduramadık. İşte bu. Bak hemen kaçıyor. Ultiyi doldurduk. Vuruyoruz hemen kaçıyorlar ya. Tamam bu üçünü biz komple alırız. Gel gel gel. Gel gel gel. Oo bir kişi gitti. İkinci kişi gidiyor mu? Evet. Ölmedi. Kazandık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. on üç dakika oldu zaten, kapatıyoruz arkadaşlar. Yorumları yazmayı unutmayın. Gold, Bull ya da Rosa hangisini yükseltelim, bir sonraki videoda yükselteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de elmas toplayınca buradaki mega kutuyu alabiliriz. Bir gün daha süresi var. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videoyu bitiriyorum. Ben on üç olsun şimdi kapatacağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz.